Tamam. Herhalde olmuş olması lazım. Bir de YouTube'dan açıp da onaylayayım onu. Bizim yayın linki nerede? Bastık. Şimdi açtım. Gelmesi lazım oraya. Bakalım. Hani? Yani bunu o yayına bağlamadı mı?
Benim buradan bir şey yapmam lazım mı?
Yok hocam. Bende o. Bir tane daha koydu. Öyle değil ya. Bir saniye.
Hmm.
Yeni bir yayın açtı. Öyle istemiyoruz kardeşim biz. Şunu istiyoruz. Go live.
Ne oldu?
Heh. Şimdi olacak.
Ne oldu biliyor musun? Geçen
Şimdi buna go live yaptık. Basıyorum. Confirm. Okey, bir hata verdi. Herhalde bir iki dakika uğraştıracak bizi bu. Şu yayını kapatalım o zaman. Allah Allah.